Sayın Cumhurbaşkanı'nın o zaman yapmış olduğu basın toplantısında yaptığı açıklamaya bakarsak İstanbul'da görev yapan bir dönem Adalet Bakan Yardımcısı olan beyefendi Adalet Bakan Yardımcısı olarak atandığı tarih itibariyle bir nevi onun ismi siyasi müsteşar. Siyasi müsteşar olarak göreve başlamıştır. Bence de o siyasi müsteşarlık görevini terk etmediği gibi içselleştirmiş de birisidir. Yani Adalet Bakan Yardımcısı olarak görevde kaldığı 28 ay boyunca Cumhurbaşkanı ifadesiyle net olarak bir siyasidir. Bu durumda seçim mevzuatına göre siyasi olarak herhangi bir göreve aday olan bir hakim veya savcı görevine dahi geri dönemezken yaklaşık 28 ay boyunca Adalet Bakan Yardımcısı olarak görev yapmış bir siyasi müsteşar şu anda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. Şuna girmiyorum yani. Oraya çıkıp bakan yardımcısı da dönüp niye İstanbul Başsavcısı? Ona da ayrıca girmiyorum. Milletimiz anlıyor niye girmediğimi. Bizim milletimiz zekidir. Cumhurbaşkanının deyimiyle siyasi müsteşar olan beyefendi görev aldığı bu kentte düşünün, kendini çok mensup hissettiği, hatta onu içselleştirdiği, yaşadığı bugünün merkezi iktidarı olan, hükümet olan partiyi İstanbul'da 3 kez seçimde yenerek Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş bir kişiyle, Ekrem İmamoğlu'yla görüşemeyecek kadar kendini siyasi erke teslim etmiştir.